Ben burada bu kitapta çok şey yazdım. Özellikle sizin meslek seçiminiz, efendim yemeniz, içmeniz, yemekle içmekle ilgili adabınız, hangi meslekte çalışayım, efendim ne alayım, koyun mu alayım, keçi mi alayım, bez mi satayım, bilmem ticareti nasıl yapayım, ticarette sadık olmak, dürüst olmak, yalandan uzak durmak, haramlardan uzak durmak, günahlardan uzak durmak vesaire, bunlar hakkında bu kitapta çok ilimler, malumatlar inşallah bulacaksınız. Şimdi burada tek tek bunları ben size havale ettim. Kitaba havale ettim. Ama genel manada haramlardan uzak durmak. İşte mevzu nereden patladı? Namazla ekonominin ne alakası var? Ama ben ne dedim? Çok alakası var. Çünkü insan günah yüzünden rızkından mahrum olur. Ayet hadis bunu söylüyor. En büyük günah da şirkten sonra namazsızlıktır. Dolayısıyla senin şahsında bu ekonomi bozulur. Ha, kafirlerin niye bozulmuyor onu da anlattım. Geçen sohbet çok ilim verdik. Neden? Çünkü kafirler dünya cennet vaat edilmiş, ahiret cehennem vaid edilmiş. Ama sen Müslümansın, cennete talipsin. Sen ki cennete gitmek istiyorsun, günahlarını dünyada sana temizletirler. Ya günah yapma, iki tarafta cennet olsun, ya da günah yaparsan burada belanı bulursun. Bu da sana dönüş için bir tevbe bileti verir. Kafanı başına topla. Kur'an böyle söylüyor. Ayet hadis böyle söylüyor. Şimdi zaten ayet arıyorsun. Ne bu Estaizu? Zâlike be ennallâhe lem yekû mugayyiran ni'meten en'amaha alâ kavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Şimdi Türkiye'de pahalılık oldu. Efendim, yöneticilerin hiçbir kabahati yok. Ben kabahat yok diyor muyum? Herkesin kabahati olmasa bu aynı gemideyiz. Aynı gemideysek herkesin bir sıkıntısı oldu da bu işler bu hale geldi peki. Ben diyor bir topluma verdiğim nimeti değiştirmem diyor. Mesela kaç seneler evvel bolluk var mıydı? Vardı. Milli hasıla yükselmişti. İnsanların alım gücü artmıştı. Sağa sola gitme, bak sohbete gelemiyor millet. Gelme gitme, benzin şu... Şimdi bunlar değişti mi? Değişti. Peki Kur'an'da burada söylüyor ki Enfal suresi 53. ayet-i kerimesinde ben bir topluma verdiğimni, bu bir yerde daha var. İnnallâhe lâ yugayyiru mâ bikavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Ra'd suresi olacak. Orada da var. Ben diyor Allah olarak Celle Celaluhu verdiğim iyilikleri değiştirmem. Değiştirmem diyor. Benim böyle bir sünnetim yok diyor, adetim yok diyor. Ne zamana kadar? Kullarım kendilerinde bulunan iyi halleri kötü halle değiştirene kadar.
Ve öbür taraftan diyor ve izâ arâdallâhu bi kavmin sû'en, ama bir kavmin de başına bela murad ettiğim zaman felâ maraddele, onu da çevirecek hiçbir güç yoktur. Peki bize verdikleri, biz Müslüman olduğumuz için Amerika'ya, Rusya, Avrupa'ya bilmem ne, kafirlere ne kadar maddi imkanlar verse onlara nimet sayılır mı? Sayılmaz. Çünkü kafir olduğu için ahirette azabını çekeceği için nimet sayılmaz. Ama Müslümanlara yaptığı iyilikler nimet midir? Nimettir. Biz bundan yararlanacaktık. Ucuzluk olsaydı fazla ömreye gidecektik. Efendim, medreseye çocuklarımızı verecektik. Ondan sonra mescit yapacaktık, medrese yapacaktık. Değil mi şimdi? Müslüman zenginleşirse hayır yapar. Doğal olarak onu düşünüyorduk. Sohbete gidecektik, oradan gelecektik, buraya gidecektik. Efendim, imkanlar insanlara daha çok dağıtacaktık. Ama kısıtlandık. Faturaları ödeme uğraşıyoruz. Ha o zaman biz ne yaptık? Neyi bozduk, neyi değiştirdik? Neyi değiştirdik? Mevla da bize bunu bela olarak verdi. Yani nimetimizi şeye çevirdi. Nikmete çevirdi. Musibete çevirdi. Bu ayete göre bu durum bu. Öbür ayete göre وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, haramlardan sakınsaydı kullarım, kim sakınsa çıkış kapısı açarım. Ve يَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ummadığı yerden rızkını göndereceğim. Rızkı alallah. Rızkı alallah. Burada şimdi bir şey mesele işlenmiş. Rızıklar ezelde takdir edilmiş midir? Edilmiştir. Allah Teala bedenlerden kaç bin sene evvel ruhları yarattı? 4000 sene evvel. Ruhlarımız bizden çok eski yaratılmıştı. İşte anne karnında canlanan, 120 gün olduğunda canlanan çoluğumuz, çocuğumuz, torunumuz oluyor ya, onların da ruhları 4000 sene evvel yaratılmıştı. Allah Teala bedene göre ruh yaratmıyor. Ruha göre beden <laughs> yaratıyor. Yani ruh önce. Peki bu ruhlar 4000 sene evvel yaratılan, bedenlerimizden evvel yaratılan ruhlardan da 4000 sene evvelde neleri yarattı? Rızıkları yarattı. Rızık sebeplerini. Rızık kararlarını aldı yani. Zaten onun için rızkınız göktedir diyor. Çünkü levh-i mahfuz göktedir. Yazılar göktedir. Ki onlar da ezeli değiller, sonradan yaratılmışlar. Dolayısıyla 4000 sene, o ondan 4000 sene. Böyle beyan ediyor. Şimdi rızık ezelde takdir edilmişse günahlarla nasıl eksilir diye bir soru akla gelir. Cevabı 56, 57. Burada iki sayfa, 1,5-2 sayfa bu izah edilmiş. Mevzunun temeli. Sonra rızık gecikse de günah yollarla aranmamalı. Şimdi esas adam bu sefer ne oluyor? Allah seni açlıktan öldürmeyecekse öldürmeyecek. Öldürecekse de altın vagonun içinde de öldürecek yani. Açlıktansa kaderin yani. O ayrı bir şey çünkü altını yiyemeyeceksin. Kilitli kaldın, öleceksin yani. Bunu konuşmuyoruz. Ama senin rızkına kefil olmuş.
Günah yollarla aranmamalı. Çünkü Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnni raytukum tatlubu maişekum. Ey benim ashabım, baktım ki hepiniz bir geçim peşindesiniz. Çoluk çocuğunuzun ağzına bir lokma koyma peşindesiniz. Doğal olarak bunu yapmanız da lazım. Fakat ne yapıyorsunuz? Nereden kazanıyorsunuz? Nereye harcıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Buyurdu. Hâzâ Rasûlü Rabbil âlemin Cibril. Bak işte bu diyor. Sahabe görmüyor. Cebrail Aleyhisselam gelmiş yanında duruyor. Hadis bildiriyor. Sahabe de bakıyor. İşte diyor bak. Burada diyor alemlerin Rabbinin elçisi Cibril şurada diyor bak böyle yapıyor. Allah. Ya Resulallah derdiler. Neler görüyorsun biz bir şey görmüyoruz ya. Evet. Nefese fî ru'i. Şimdi benim kalbime üfleme yaptı diyor. Vahyin çeşitli yollarından biri kalbe ilham atmayladır. Hadis-i şeriflerin de vahiy olduğu yine bu hadisle de ne oluyor? Kesinlik kazanıyor. Çünkü neden? Bu ayette yok. Ama Cibril getirdi diyor. Demek ki hadisler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aklıma böyle geldi diye konuşmuyor. Evet. Hadis-i şerifin kaynağı Hakim-i Tirmizi, Nevadir-ül Usul'de var, İbn-i Mace'de var, Hakim Müstedrek'te var, İbn-i Hibban Sahih'de var, Ebu Nuaym'de var, Beyhaki'de var. Şimdi Cibril geldi diyor. İçime üfledi. Üfledi ne demek? İlham etti. Nedir? En lâ temûte nefsün hattâ testekmile rizkâ. Hiçbir nefis rızkını tamamlamadan ölmeyecek. Ölemezsin. Ölmek istesen ölemezsin. Eğer yiyeceğin bir karpuz varsa, yiyeceğin bir kavun varsa, yiyeceğin bir hurma varsa, sen de buradan seni parça parça doğrasalar ölemezsin. Niye? Çünkü ne buyuruyor? İnne rizkakum yatlubukum kema yatlubukum ecelukum. Ecel nasıl peşinde? Bir nefes ileri geri yapmaz. Rızkın da ecel gibi seni takip ediyor. O zaman para kazanmak lazım. Evet. Peki ve in aleyha? Rızkı geciktiyse öyle. Bir kilo et yemen var. Ha, yeme hakkın var. E sen de paran yok. Biri de getirip hediye yediren yok. Döve döve de helva yedirmiyorlar. Zorla da bir şey yapan yok. E ne olacak? E seni de bunun kaderinde yazılmış. O zaman fettekullah, Allah'tan korkun, haramlardan sakının. Eyyühen nâs ve ecmilû fit taleb. Bu yazılan rızkın size ne yazıldığını bilmiyorsunuz. Ama bunu aramakla mükellefsiniz. Rızkınızı ararken güzel yollar izleyin. Rişvete girmeyin, faize bulaşmayın, yalan konuşmayın, bir yalan yemin etmeyin. Çünkü neden? Oradan bir para gelecek diye. Yapmayın. Ve lâ yahmilennekum istibtâ'u şey'in mine'r-rizk en te'hudû bimâsiye. Sakın masiyete bulaşarak, günaha karışarak, gecikti rızkım da gelmedi diyerek acele etmeyin. Gelecek.
Ne fazla ne eksik. Ne yazıldıysa o gelecek. Ama helaldan ararsanız helaldan gelecek. Ahirette de siz mesul olmayacaksınız. Haramdan ararsanız haramdan gelecek. Ama aynı şey gelecek. Ama artısı cehennemde yanacaksınız. Niye avanaklık ediyorsunuz? Bir fazla gelmeyecek. Faiz almasaydım, rüşvet bilmem ne etmeseydim, şu işi karıştırmasaydım, şu yalanı konuşmasaydım, şimdi açlıktan ölecektim. Vallahi sen Müslüman değilsin. Bu lafı konuşuyorsan kafirsin ya. Rızkı Allah, hepsini yazdım diyor, gelecek. Sen diyorsun ki bu haramı yapmasam gelmeyecek. Nasıl oluyor ya? Allah mı doğru söylüyor, sen mi doğru söylüyorsun? Kul sadakallah. Habibim söyle ki Allah doğru söylüyor tabii ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söylüyor. Sadakallahu ve Resuluhu. Allah Resulü sadık. Senin nefsin, şeytanın kezzap, yalan konuşuyor ya sen. Niye kanıyorsun vesveselere? Fe innallâhe lâ yudraku mâ indehu illâ bi ta'ati. Allah'ın nezdinde bulunan rızkına ulaşmak istiyorsan, eğer azapsız, hesapsız ulaşmak istiyorsan, ancak meşru yoldan ona itaat ederek ulaşabilirsin. Ama ben ne yoldan olursa olsun helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyorsan, devam et. Onun için bu kitapta, bu hususta o kadar, mesela burada yine 58'de Cabir radıyallahu anh'tan bir hadis-i şerif var. Acayip bir şey ya. Rızıklarla aranızda diyor perdeler var. Hücüpler var, hicaplar var, maniler var. Yani ona ulaşman için bazı şeyleri aşman gerek. Bu perdeler, yani eğer Allah'tan korkmazsan, kuldan utanmazsan, harama günaha bulaşırsan, o perdeleri yırtarsan aynı rızka ulaşırsın ama dünyada da ne utanmaz adam, tefeci, bilmem neci, sahtekar, yalancı damgasını yersin. Dünyada da rezil olsun, ahirette de rüsva olursun. Ama ya ben haya üzere Allah'tan korkarım, kuldan utanırım. Efendim, rızkım perdenin arkasında kalsın. Ben meşru sebeplerden oraya ulaşmaya çalışayım. Perdeyi yırtmayayım dersen Allah da senin perdeni yırtmaz. Seni de dost düşman üzerinde mahşerde rezil rüsva etmez. Öbür türlü bir açar perdeni ahirette. Bütün millet bakar. Ulan biz bunu ulema evliya zannediyorduk. Vay sapık ne bozuk adam çıktı der ya. Çünkü senin diğer yaptığın haramlar da var. Rızık işinde helala riayet etmez de haramları karıştırırsan Mevla senin diğer dosyalarını da açacak. Açtığı zaman ne olacak? Millet suratına tükürürsen. Şeyh zannediyor orada suratına tükürürler. Bu ne yapıyormuş evde gizli ya? E çünkü Allah Teala açacağım diyor. Perdelerinizi koruyun diyor.
Rızıkla aranızdaki perdelerinizi koruyun. Hayayı terk etmeyin. Utanmazlık etmeyin. Yüzsüzlük etmeyin. Efendim, açlıktan ölecek duruma gelmeden dilencilik etmeyin. Bu dilencilik de bir acayip şey. İstemek de bir acayip şey. Çünkü yiyeceğin var mı? Var. Ölüyor musun? Ölmüyorsun. E niye dileniyorsun, istiyorsun? Ha tamam, zaruret var, zaruret ayrı. O zaman meşru. Bu hususta daha birçok hadis-i şerif burada beyan ediliyor.